Emin misin diye soruyorum.
Emin değilim.
Emin değilim diyorsun. Peki cevabını değiştirebilmek için paranın yarısı karşılığında internet oranlarını bilmek istiyor musun?
Bilmek istiyorum.
Bilmek istiyorum diyorsun. Ben de 600 lirayı hemen internet ödül havuzuna aktarıyorum. Karşılığında da oranlarımız geliyor. Oranlar geldi. 2. Mahmut %34, 2. Abdülhamit %25, Abdülaziz %31, Yavuz Sultan Selim %10. Şimdi bu oranları gördükten sonra cevabını değiştirmek istiyor musun? Düşün.
Değiştirmek istemiyorum.
Değiştirmek istemiyorum diyorsun. Verdiğin cevaba en yüksek oran gelmiş. %34 gelmiş. Bakalım bu oranlar ve siz ve 2. Mahmut cevabı size 600 lira daha kazandıracak. Bakıyoruz. Maalesef 2. Mahmut yanlış bir cevap. Çünkü doğru cevabı bilen var mı arkadaşlar? Yavuz Sultan Selim. Aa, müthiş bir yorum geldi ya. Müthiş bir yorum geldi. Yani jüri üyesi gibi Allah aşkına indirme ayağını, öyle kalsın. Kalsın kalsın. Hani bir de elde şöyle. Tam jüri üyesi ya. Yani bence Abdüller'den biri dedi ya. Abdül. Başka bir şey yok. Ben Abdüller'den biri. Araba markası gibi söyledi. Tövbe estağfurullah. Sorduğuma soracağıma bin pişman oldum. Ama adam haklı. Çünkü Abdülaziz. Doğru cevap Abdülaziz olacaktı. Abdüller'den biri, evet. Abdülaziz çıktı be. <laughs> Tamam. Bakın. <laughs> Ne hale. <laughs> Abdülaziz cevabını bakalım stüdyodaki yarışmacılarımızdan kimler vermiş? Yavuz Sultan Selim %10 oranı ve sen ısrarla Yavuz Sultan Selim dedin, helal olsun sana. <laughs> Harika. Peki bakıyorum. Emrullah Yavuz Sultan Selim demiş. Kübra ve Babacan Abdülaziz demiş. Bu durumda 600 lirayı ikiye bölüyorum. 300-300 kasanıza yazıyorum. Tebrik ediyorum efendim. Sevgili seyirciler, şimdi sizlerin sorusunda. Soru şöyle. Hangisi bir tiyatro oyunudur? Tekrar ediyorum. Hangisi bir tiyatro oyunudur? Ve Emrullah Paşa Kalan 3 tane konu başlığımız var. Bunlardan bir tanesini seç. Ama seçerken hakikaten konu başlığını hak edecek şekilde tonla. Hani anladın sen.
Yunus Emre.
Efendim?
Yunus Emre.
Yunus Emre'yi böyle mi tonla?
Yunus Emre.
Nasıl bir daha Allah aşkına ikincisini bir daha yap.
<laughs> Yunus Emre.
Yunus Emre. Olur mu öyle şey be? <laughs> Yunus Emre.
Yunus Emre.
Heh, güzel. Kalan zorluk derecen
900. 900.
900. Evet. 900 liralık Yunus Emre konu başlığından bir soru gelecek. Hazır olduğunda Emrullah hadi bunu bil ve git. Uç.
Hazırım.
Hazırım diyorsun. Ve işte soru geliyor. Yunus Emre Oratoryosu hangi bestecinin eseridir? Ahmet Adnan Saygun, Ulvi Cemal Erkin, Ferit Tüzün, Hasan Ferit Alnar. Süremiz ilerliyor ve süremiz doldu. Hemen verdiğin cevaba bakıyorum Emrullah. Sen Hasan Ferit Alnar cevabını işaretlemişsin. Emin misin diye soruyor.
Değilim. Emin değilim.
Emin değilim diyorsun. Pekala. Sanatla aran nasıldır Emrullah?
Pek yani böyle oratoryo, tiyatro pek aram yok yani açıkçası.
Aran yok.
Evet.
Kavga mı ettiniz?
<laughs> Yok. Kavga etmedi de yani pek ilgim yok yani öyle şey.
He. Tanışmadınız.
<laughs> Bir kere tanıştım. O da ilkokuldayken Keloğlan tiyatrosuna götürmüşlerdi bizi. Onunla tanıştım.
Ha bu saç oradan.
<laughs>
Niye? Neden?
İlgi duymadım yani pek.
İlgi duymadın yani hoşlanmıyorsun. Peki sinemayla aran nasıl?
Yok, hoşlanmıyor değil de sinemayla iyi tabii ki, sinemayla daha çok. Bunlardan daha çok aram var.
Sen bırak hoşlanmıyorsun tiyatrodan. Gel bakayım sen gel. <laughs> Niye hoşlanmıyorsun sen tiyatrodan bakayım? Hı? Söyle bana, açıkla bana, anlat.
Ya bir sebebi yok, özel bir sebebi yok yani.
Özel bir sebebi yok.
Ama yani siz görünce böyle bir sempatim oldu tiyatroya karşı.
Vay be! Abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Elini öpeyim ne olur. <laughs> Öyle deme. Yani şöyle bir şeydir.
Yani çok...
Hani bazen bazı sanatları illa sevmek zorunda değildir insanlar. Bunların başında da tiyatro gelir. Ama bu onun gerekli olduğu gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Bunu da sen bil Emrullah'cığım ve seni en yakın zamanda benim oyunlarımdan öyle bir başla, bir rahat başla. <laughs> Benim oyunlarımdan birine bekliyorum.
Tamam inşallah.
Sen Bursa'dasın bildiğim kadarıyla.
Evet, Bursa'dayım.
Bursa'ya çok çok güzel oyunlar var Bursa Devlet Tiyatrosu'nda. Biz de geliyoruz, turne yapıyoruz. Hani bence gitmelisin. Çok şey kaçırıyorsun.
En yakın zamanda gideceğim o zaman.
En yakın zamanda beni kırma, bir git. Tamam mı?
Bakalım Hasan Ferit Alnar'dan emin değilim dedin.
Evet.
Ben de sana soruyorum. Cevabını değiştirebilmek için paranın yarısı karşılığında internet oranlarını bilmek istiyor musun?
Bilmek istiyorum.
Bilmek istiyorum diyorsun. Hemen 450 lira internet ödül havuzuna aktarıyorum. Karşılığında da oranlarımızı aldım. Geldi. Bakıyorum. Ahmet Adnan Saygun %30, Ulvi Cemal Erkin %32, Ferit Tüzün %17, Hasan Ferit Alnar %21. Şimdi bu oranları gördükten sonra iki tane birbirine çok yakın oran. Senin vermiş olduğun cevapsa diğer oranlara göre birazcık uzak. Bunların muhakemesini yap. Cevabını değiştirip
Değiştirmek istiyorum.
biz değiştirmek istiyorum diyorsun.
Evet.
Hangi şıkla değiştirmek istiyorsun?
Ahmet Adnan Saygun.
Ahmet Adnan Saygun cevabıyla değiştirmek istiyorum diyorsun. Biz de senin adına buradan değiştirdik. Bakalım Ahmet Adnan Saygun sana 450 lira daha kazandıracak mı? Bakıyoruz. Tebrikler. Ahmet Adnan Saygun doğru cevap. Sen bence şu anda internette yarışanlara bir teşekkür gönder.
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Sayelerinde 450 lira kazandırdın. Bu arada tüm yarışmacılarımız Ahmet Adnan Saygun şıkkını işaretlemişler. Sizleri de tebrik ediyorum efendim. Evet sevgili seyirciler, şimdi sizlerin sorusunda. Soru şöyle. Hangisi Macar bestecidir? Bir daha soruyorum. Hangisi Macar bestecidir? Evet Kübra, iki tane konu başlığımız kaldı. Bir tanesini seç.
Bisiklet diyeyim.
Bisiklet konu başlığını seçiyorsun. Senin de kalan zorluk derecen 300 lira.
300.
300 liralık bir bisiklet konu başlığından soru gelecek. Hazır olduğunda hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım diyorsun ve işte soru geliyor. Bisiklet sporunda genel sıralamada önde giden sporcunun giydiği mayonun rengi nedir? Kırmızı, sarı, beyaz, mavi. Süremiz ilerliyor ve süremiz doldu. Hemen verdiğin cevaba bakıyorum. Sen beyaz şıkkını işaretlemişsin. Emin misin diye soruyorum.
Hiç emin değilim.
Hiç emin değilim <laughs> diyorsun. Pekala. Bir tane hakkın olduğu için sana soruyorum.
Hiçbir fikrim yok. Kullanayım.
Paranın yarısı karşılığında internet oranlarını bilmek istiyor musun?
Bilmek istiyorum.
Bilmek istiyorum diyorsun. Ben de 150 lira internet ödül havuzuna aktarıyorum. Oranlarımız da geldi. Oranlar şöyle: kırmızı %19, sarı %42, beyaz %24, mavi %15. Şimdi bu oranları gördükten sonra cevabını değiştirmek istiyor musun?
Sarı diyeyim. Değiştirmek istiyorum.
Değiştirmek istiyorum diyorsun. Sarı cevabıyla değiştirmek istiyorum diyorsun.
Hı hı.
Biz de buradan değiştiriyoruz senin adına.
Evet, sarı.
Bakalım sarı cevabı sana 150 lira daha kazandıracak mı Kübra? Bakıyoruz. Tebrikler. Sarı doğru cevap. Tabii ki de. Özellikle o büyük bir konudur, bilmiyorum takip eder misiniz Tour de France'ı, bisiklet yarışını. Armstrong her zaman sarı mayoyu giyer. Sarıdır en önde giden sporcunun giydiği mayo. Evet, 150 lirayı yazdık ve size 150 lira kazandıran internetten yarışan yarışmacılarımızın sorusunda sıra. Soru şöyle efendim. Hangisi sessiz sinema dönemi sanatçılarındandır? Tekrar ediyorum. Hangisi sessiz sinema dönemi sanatçılarındandır? Ve Babacan, sana kalan konu başlığı bitki.
Bitki. Evet.
<laughs> Bitki. Daha doğrusu sen tonladığın zaman bitkin gibi algılanıyor.
Bitkin gibi oluyor.
Sen bayağı bir yorgunsun Babacan ya. Kalan zorluk derecende 300 lira. Bilmek istiyorum. Hakkın yok. Direkt verdiğin cevabı kabul edeceğim. Ve hazırsan soru gelecek. Hazır mısın?
Hazır. Hazır.
Ve soru geliyor. Hangisi bitki bilimidir? Zooloji, ornitoloji, ihtiyoloji, botanik. Süremiz ilerliyor. <laughs> Ya ben bayılıyorum stüdyodaki seyircilerimize. Böyle kolay bir soru geldiği zaman arkada... Süremiz doldu bu arada. Hepiniz cevabınızı vermiştiniz. Böyle bir eleştiri havası geliyor arkamdan. Allah Allah, böyle de sonra... Aman. Bak bitki bilimini... <laughs> Bono bitki bilimi. Evet, bakıyorum cevabınıza. Botanik cevabını vermişsiniz. Bakalım botanik cevabı, hani bilmek istiyorum haklarınız gittiği için direkt onu kabul ettim. Botanik cevabı size 300 lira daha kazandıracak mı? Bakıyoruz. Tebrikler. Hemen 300 lirayı da kasanıza yazdık. Ve bizimle şu anda yarışan, internetten yarışan yarışmacılarımızın son sorusunda, 16. soruda soru şöyle. Hangisi Atlas Okyanusu'ndadır? Tekrar ediyorum. Hangisi Atlas Okyanusu'ndadır? Ve şimdi 16, ne oldu ya? Ne kaynattın orayı? Vır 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 konuşuyorsun. Bu kadar rol çalınmaz ki ya. Sahne vallahi Emrullah'ı veririm yanına. Ağzını açmana gerek yok ki, böyle mimiklerle anlatıyorsun, ben seni görüyorum. Peki hemen kasa durumumuza bakıyorum çünkü dördüncü olan yarışmacımızla vedalaşacağız. Şöyle bir baktığım zaman birincimiz Babacan 2550 lirayla tebrik ediyorum.
İkincimiz Nihat hocamız 1500 lirayla. Üçüncümüz 1350 lirayla Emrullah. Ayıp size be. Hani şu yarışmacılar arasında bir kıza sahip çıkamadınız. Hani şurada kalsaydı yani. Zaten bir tek başına yarıştı. Üçünüze karşı mücadele etti. Yani hiçbir centilmenlik diye bir şey yok ya. Ayıp sana Emrullah. Yani bu Avrupa tutkusu çok ayıp yani. Hani aramızda en geç sensin. En azından bir kibarlık gösterseydin. Sevgili Kübra 900 lirayla dördüncü oldu. Kendisini buradan şimdi bu turda ağırlayacağız. Ama kendisini tanımak benim için çok önemliydi. Aynı okulda okumuşuz sonuçta. İnşallah bizi iyi anarsın. Bu plaketi de evinde güzel bir yere koyarsın. Tebrik ediyorum Kübra'cığım.
Teşekkürler.
Şöyle vereyim. 900 lirayı da güle güle kullan. Bilgine sağlık diyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet. Evet sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra final turumuzda karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Soracağım. Üçüncüye 1000 lira değerinde, ikincimize 2000 lira değerinde ve birincimize tam 4000 lira değerinde bir soru soracağım. Burada bilmek istiyorum, hakkınız yok. Sizlerin diğerlerinin cevaplamasına gerek yok ama hani ben rica ediyorum cevaplayın. Hani bir bakalım nasıl, siz de kendinizi bir denemiş olursunuz diye. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hı hı.
Sevgili seyirciler, final bölümümüzden sonra bölümümüz bitecek ancak sizlerin 48 sorusu her zaman bildiğiniz gibi ertesi günü belirlenen saatte, sizlere bildirilecek olan saatte sorulacak. Sizler de onları cevaplayacaksınız ve internet ödül havuzunda final bölümümüzden sonra da birikmiş olan parayı ilk 5 yarışmacımız bölüşmeye hak kazanacaklar. Bu bilgiyi de verdim. Siz de birazcık rahatlamış oldunuz. Emrullah, seninle başlayacağız. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım.
Hazırım diyorsun.
Evet.
Aslına bakarsan şu anda hani bir kazandın. Gidiyorsun Avrupa'ya da. Hani şimdi bunu da al.
Gezme.
Bir de harçlık olsun yanında.
Evet.
Hani sağa sola gir, yemek ye, bir şey yap.
İnşallah.
Anladın mı? Hazır mısın kardeşim?
Hazırım.
Ve işte soru geliyor. Kuantum kuramıyla tanınan Alman fizik bilgini kimdir? John Napier, Max Planck, Stephen